Çok uzun konuşmaya gerek yok. Çünkü burada ne ben ne de sizler çok çok vakit ayıracağımız bir durumda değiliz. Ama az konuşup, iyi konuşup çok sonuç almak istiyoruz. Bunun için müjde mi dersiniz, iyi bir haber mi dersiniz, merak etmeyin, yarım saati bulmaz inerim buradan Allah'ın izniyle. Ama buradan inerken Rabbimin huzurunda vebalden kurtardığıma inanarak inerim inşallah. Sizler de ben de Allah'ın izniyle. Aziz kardeşlerim, tesettür giyinmek demek değildir. Tekrar ediyorum. Kadın için bakıldığında veya erkek için tesettür giyinmek kelimesinin karşılığı değildir. Tesettür korunmak demektir. Şu masamın üstündeki bezin adı aynı kökten gelir. Pencerelere konduğunda sitardır adı bunun. Pencerede tesettür yapmış olur. Ne demek? Dışarıdan bakınca içeriği koruyor perde, o demek. Arapça kelimesi bunun. Bir kadının tesettüre girmesi demek, siyah veya lacivert ya da beyaz bir renk elbise giymesi demek değildir. Gözden korunmuş olması demektir. Bu sebeple dinimiz İslam'ın şu kıyafet veya bu kıyafet diye bir emri yoktur. Tesettür emri vardır. Bu tesettür bundan 30-40 sene önceki Karadeniz kıyafetinde, o zamanki annemden duyduğum isimleri söylüyorum, dolaylık, peştemal, atkı gibi şeylerle oluşan çok güzel İslami denecek bir kıyafetti. Orta Anadolu'daki İhram ve şalvar isimli kıyafetle giyilen kıyafet bal gibi İslami bir kıyafettir. Ama alt yapısı, yani iç kıyafeti kalın olmadan giyilen bir çarşaf, rüzgarlı bir havada rezil bir kıyafettir. İslam kara çarşaf giyin dememiştir. Ayşe anamız kara çarşaf giydi.
Ama kara çarşaf dediğin şey katlayınca cüzdana girecek kadar ince tül gibi bir şey değildi. Ayşe anamız devesinin üstünde yürürken bile rüzgar vurunca gerdanı ve diğer organları, omuzu belli olmuyordu. Senin giydiğin çarşafın veya başka bir kıyafetin hafif bir rüzgarda kaç kilo olduğunu ve senin organ yapını, omuz genişliğini, gerdan genişliğini ortaya koyuyorsa, sen giyinmişsindir, çarşaf giymişsindir, tesettür sahibi değilsindir. Çünkü Allah'ın emrettiği tesettür, cahiliye hastalıklarına bulaşmadan, teberrüç yapmadan yaşayın ey mümin kadınlar dediği şey, güzel giyinmek değildir, sağlam korunmuş olmaktır. Sağlam koruyan kıyafet, yani yabancı gözden koruyan kıyafet neyse Allah onu emretmiştir. Çarşaf, teknolojinin incelte incelte şu kadar katlanınca, 80 kiloluk bir kadının giydiği bir çarşaf katlanınca kalın bir bayan çantasına girecek kadar küçülüyor. Bu onun inceliğinden, şeffaflığından kaynaklanıyor. Zamanı evvelde Hamdi Yazır çarşaf iyi bir kıyafettir. Said Nursi çarşaf kadının kalesidir diyor. <coughs> Rahmetullahi aleyhima. El hak doğru. Ama bu çarşafa mı diyor onu? Alttan koruması yapılmadan bedenin ayrıntılarını rüzgarda veya eğilip kalkarken, otobüse minibüse binerken kadın ileri geri hareket ettiğinde bedenine ait ayrıntıları ortaya koyan kıyafet değildir çarşaf. İsmi aynı, cismi farklı bunun. Allah bizden yabancı göze karşı tedbir istiyor.